Önce bazı arkadaşlar e-mail üzerinden serzenişte bulundular. Geçen hafta geldik, ders olmadı, bu bize niye haber verilmedi diye. Hatta bazı hocalarımız bile gelmiş. Bir, her hafta sonu hatırlatma diye sosyal medyadan duyuruluyor bu program. Her çarşamba akşamı da yarın başlığıyla duyuruluyor. Face'ten ve Twitter'dan. Hadi bunları görmediniz. Sene başında biz topyekun bir program ilan ediyoruz. Hem web'ten, üniversiteden, hem Face'ten, Twitter'dan. Burada tarihler belli. Herhangi bir aksama yok. Hani kullanım kılavuzları artık şirketler biliyorsunuz Türkçe yayınlanmıyormuş ya, Türkler okumaz diye. En azından bunu okur insan. Yani burada herhangi bir aksamamız yok. Biz ne söz verdiysek onu takip ediyoruz. Büyük bir değişiklik olduğunda olabilir, sağlık sorunu olabilir, acil bir toplantı olur, gitmek zorunda kalırız. Onu zaten derste duyururuz. O açıdan arkadaşlar evet yine de kusura bakmasınlar, belki biz bunu bir daha vurgulamamız gerekiyordu o dersi anlatırken ama neticede bütün şartları dikkate aldığımızda bizim suçumuz %49. Yine torpil geçtim yani. Evet. Bugünkü konumuz arkadaşlar Konya Kültür Havzası. 7. Medeniyet okumalarını yapıyoruz. Böylece bu dönemi yani 2016 güz dönemini bitiriyoruz. 09 Şubat'a kadar. Çünkü finaller var, bütünlemeler var, arkadaşlarımızın memleket ziyaretleri var. Değil mi? 09 Şubat'ta Bursa Kültür Havzası'yla devam edeceğiz. Burası bugün son, 2016'nın son dersi olacak. Gelecek yıl buluşacağız diye bir pis espri vardır. Gelecek yıl görüşürüz. Sağ olun. Evet. Efendim? Evet. Yani zaten kıl bir espridir. Kıllar yapar bunu yani. Ben yaptım ya. Ben de kendim. Tamam işte demek ki kılız. Şimdi <laughs> Konya kelimesinin, Konya bölgesinin ele alınması elbette her zaman yaptığımız gibi tek başına yaratılmış bir şey değil. Harita, uygun bir İlhanlı haritası bulamadım açıkçası. Çünkü biraz sonra söyleyeceğiz. Anadolu ne zaman bu tarafa ait oluyor, bu taraftan kopup. Ama neticede Konya dediğimiz zaman şüphesiz Kayseri'yi, Sivas'ı hemen burada, Malatya'yı ve Tokat'ı göz önünde bulundurmamız gerekiyor. Hatta Kırşehir'i göz önünde bulundurmamız gerekiyor.
Konya kelimesi Frig diline kadar, Frikçe'ye kadar gidiyor. Frig diline kadar. Kavani kelimesinden geliyor. Kavania. Kavania. Nitekim 13. yüzyıl Saltukname'de bu kelimeyi kullanıyor. Bu çok ilginç. Yani Frigya ne zaman? Saltukname 13. yüzyılda ne zaman? Saltukname'de Kavaniye ki ona Konya derler diye bir ifadeyle karşılaşıyoruz. Tarih boyunca muhtelif telaffuzları var. Yani çok eski bir yerleşim yeri kısaca. Pek, efendim, Frikçe bilmiyorum. Bakmak lazım. Bilmiyorum hayır. Ya hakikaten bilmiyorum. Belki Frikler için bir anlamı vardır ama ben bilmiyorum. Frikçe öğrendiğim zaman emin olun bunu Frikler kızdı bu işe. Evet. Çok eski bir yerleşim yeri arkadaşlar. Pek çok kavim geçmiş. Frikler, Lidyalılar, Persler, Makedonlar, Selefkiler, Bergama Krallıkları, Roma. Ama ne zaman önem kazandı Konya? Roma döneminde önem kazanıyor. Özellikle Pavlus, bu Hristiyanlığın önemli kurucu ismi Pavlus, bu şehirde bir müddet ikamet ettiği için şehre ilk Hristiyanlar tarafından bir kutsiyet yükleniyor. Ve daha sonra da malum Roma ikiye bölününce Doğu Roma'nın sınırları içerisinde standart bir şehir olarak kalıyor. 7. yüzyılda Araplar tarafından yoklanıyor şehir ve 723'te Emeviler döneminde fethediliyor. Yani çok erken bir tarih. Fakat tabii malum şu bölge büyük oranda Emevi Abbasi Devleti ile Doğu Roma'nın, Bizans'ın çatışma alanı olduğu için sık sık el değiştiren bir yer. Abbasiler bu el değiştirme esnasında şehri tahrip ediyorlar. 10. yüzyıldan yani 900'den sonra ise tamamen Doğu Roma Bizans'ın elinde kalıp sükunete eriyor. Zaten Konya'ya gidenler bilir. Yarın da Konya'dayız. İnşallah orada seminerimiz var. Tevafuk oldu. Konya düz bir yer zaten. Yani en yüksek tepesi Alaaddin Tepe. O da yapma bir tepe. Türkler Malazgirt'ten önce 1069'da Konya'yı ele geçiriyorlar. Afşin diye bir Türk komutan var. Bilmiyorum hiç okumuş musunuzdur? Çok çılgın bir adam. Tek başına yara yara Kadıköy'e kadar gelmiştir bu adam. Kadıköy'e kadar gelmiştir. 1069'da burayı yokluyor. 1073'te de ele geçiriliyor tamamen. Yani Malazgirt'ten hemen sonra. Çünkü Malazgirt'le birlikte Doğu Roma savunma sistemi tamamen çöktüğü için Anadolu Türkmenlere, Oğuzlara açık hale geliyor ve 1073'te Konya bir daha elden çıkmamak üzere büyük oranda tabii bir Türk şehri olarak kalıyor.
İlk kullanımı askeri garnizon ama 1097'de İznik Doğu Roma'ya terk edilince Selçuklular Konya'yı başkent olarak belirliyorlar ve bir şehir başkent olunca bu ne demektir? Talih kuşu ve bela kuşu aynı anda. Çünkü talih kuşu artık bütün yatırımlar oraya yapılıyor. Bela çünkü oralar kuşatılıyor genelde savaşlar esnasında. Dolayısıyla 1097'den itibaren Konya Anadolu'nun, Türklerin önemli bir şehri olarak gelişmeye başlıyor. Şimdi biliyorsunuz Selçuklar'da, yani Anadolu, Türkiye Selçuklarında şehirleşme dediğimiz hadise büyük oranda Sultan Mesud döneminde başlar. Sultan Kılıç Arslan döneminde devam eder. Çünkü o döneme kadar yeni nüfus, kaynaşma, bir homojenleşme, bir benzeşme, dini açıdan, ne diyeyim ben, gelenekler, görenekler açısından belli bir süreç istiyor bu. Bizanslılar Konya'yı ele geçirmek için ve Türkleri Anadolu'dan çıkartmak için bir sefer yapıyorlar biliyorsunuz Milyakov döneminde. Orada da o savaşı Türkler kazanınca artık Konya bir daha sadece 3. Haçlı Seferi'nde bir yağmaya, bir tahribata uğruyor ama hiçbir zaman Türklerin elinden çıkmıyor. Şimdi 3. Haçlı Seferi döneminde Konya'yı ele geçiriyorlar. Kısa bir süreliğine tahrip edip gidiyorlar. Fakat o dönemdeki, o 3. Haçlı Seferi'ndeki Barbarossa'nın, yani Alman İmparatorluğu'nun katibinin tuttuğu notlardan Konya hakkında ciddi bilgiler elde ediyoruz. Verdiği bilgiler şunu gösteriyor ki büyük ve zengin bir şehir o dönemde. 13. yüzyıldan itibaren, özellikle 1200'den itibaren yani İzzettin Keykavus, özellikle Ulu Keykubat, hala Orta Anadolu'da Alaaddin Keykubat'ın lakabı Ulu Keykubat'tır, yüce. Çünkü gerçekten Anadolu Selçuklu Devleti her açıdan bu dönemde zirveye ulaşıyor. Şehir büyüyor, imar hareketleri, mahalleler artıyor ve Darül Mülk, devletin, yani Darül Mülk'ü nasıl çevireceğiz? Devletin merkezi Darül Mülk adını alıyor. Bu dönemde surlar yapılıyor, yeni surlar yaklaşık 4 kilometre uzunluğunda burçlar yapılıyor. Şehrin yapısı değişiyor, yeni mahalleler ekleniyor, çarşılar yapılıyor. Ondan sonra ve bir de Moğolların önünden kaçan Türk, Afgan, İran fark etmeyen insanlar buraya yığılınca Tarihin en kalabalık nüfusunu, yani 60 bin kişi o da, bir daha hiç bu rakama da ulaşmıyor. Cumhuriyete kadar, yani modern döneme kadar 60 bin kişilik büyük bir şehir oluyor ki o dönemlerde çok az istisnalar harici fena bir rakam değil arkadaşlar. Yani nüfus ne ki toplam Anadolu'da? 60 bin kişinin üstüne çıkan bir nüfus elde ediyor. Bunun onu da söylemek lazım. Şimdi şu bölge Bozkır bölgesidir. Türklerin yaşama şartlarına çok uygun olduğu için özellikle Haçlı seferleri de özellikle sahilleri takip ettiğinden dolayı Türkler büyük oranda bu Orta Anadolu'ya yığılıyorlar. Hem mizaçlarına uygun olduğu için ve burayı hızla Türkleştiriyorlar ve Müslümanlaştırıyorlar. Mesela çok ilginç, 1200'lerin başında Konya'daki gayrimüslim nüfus %10 gibi çok düşük bir rakama iniyor. Çok düşük. Çünkü Türkler Anadolu'ya geldiğinde Anadolu nüfusu tahminen 10 milyon. Çok farklı etnisiteler var. Farklı örgütlenmeler var ama 10 milyon az bir nüfus değil. Neticede gelen kaç kişi ki? Ama Konya ve Orta Anadolu, İç Anadolu daha doğrusu büyük oranda Türkleşiyor ve Müslümanlaşıyor. 1243'te Köse Dağı Savaşı, Moğollarla yapılan meşhur savaşta sonra öyle büyük bir hızla çökmemekle birlikte hafif bir duralama geçiriyor. Fakat yine de ekonomik ve ticari olarak bütün bu coğrafyanın merkez şehri olmaya devam ediyor. Yani Avrupa, Roma'da Bizans ve İran, bugünkü Suriye coğrafyasıyla irtibatı sağlayan büyük bir milletler arası ticaret şehri vasfını devam ettiriyor. Önemli, para olmazsa değil mi? İlim olmaz. Bu kadar basit yani. İlhanlı baskısı artınca, yani bu şurası Selçuklu gözüküyor ama İlhanlı Devleti bu coğrafyada artınca sık sık siyasi müdahaleler, ekonomik müdahaleler yapınca Konya çöküşe geçiyor. Önce Kayseri, sonra da Sivas şehri, senin memleket, öne çıkmaya başlıyor. Nüfus azalıyor. Fakat bunun tek istisnası bu dönemde Konya'da Mevlana Celaleddin Rumi'nin bir şahsiyet olarak, bir hareket olarak yükselmesi Mevlevilik üzerinden. Şimdi bunun bizim Mevlevilik tarafı ayrı bir konu, onu konuşacağız ama bunun 19. yüzyılın sonu 20. yüzyılın başına kadar süren ekonomik bir tarafı var. Şimdi Mevlevilik bir gönül hareketi, bir tasavvuf hareketi olduğu için büyük bir Yani vicdan ve cüzdan arasındaki lazım melzum ilişkisi gereği Mevlevilik aynı zamanda büyük bir vakıf sistemi demektir. Büyük bir vakıf sistemi ise sürdürülebilir bir ekonomik düzenin kurulması demektir. Sürdürülebilir. Yani ne demek? Çok büyük bir yıkım olmadığı müddetçe yüzyıllara yayılan bir canlılık gösterir. Mevleviliğe çok zengin vakıf arazileri verildiğinden dolayı özellikle Celaleddin Rumi'nin türbesinin olduğu Celaliye Mahallesi, Türbe-i Celaliye Mahallesi diye bilinir Osmanlı kaynaklarında. Yani Celaleddin'in türbesi, o bölge hem en yoğun nüfusu tutuyor hem de sürekli bir ekonomi geliri belli bir seviyede tutuyor. Mesela 1584 Tahrir defterine baktığınız zaman Osmanlı 200 aile yaşıyor. Sadece bu mahallede 200 aile büyük bir rakam arkadaşlar. O dönemin şartlarında bir aileyi ortalama 10 kişiyle çarparsan fena bir rakam değil. O kadar ki Konya'nın nüfusunun %5'ini oluşturuyor. Yani %5'lik bir nüfus bu bölgede yaşıyor. Çünkü ekonomik bir şey var. Sürdürülebilirlik söz konusu. Tanzimata kadar bu devam ediyor. Tanzimata kadar, yani yaklaşık bir 500-600 yıl sürüyor. Tanzimat'ta Evkaf Nezareti kurulunca malum vakıflar üzerindeki operasyonlar, politik operasyonlar neticesinde sistem çöküyor ve Türbe-i Celaliye Mahallesi de önemini kaybediyor. Selçuklular hakim olmakla birlikte İlhanlılar, sonra Karamanlılar, sonra Ahiler, Ahiler şehir içi teşkilatlar biliyorsunuz. Arasında çatışmalar oluyor. 1328'de Karamanlılar nihai olarak oraya el koyuyor ama büyükşehir olma vasfını da bu savaşlarda kaybediyor. Artık Konya büyük bir şehir olmaktan çıkıyor. Şimdi İbn Batuta bu tarihlerde 1300'lerin hemen başında Konya'yı ziyaret ettiği için İbn Batuta biliyorsunuz Fas'tan geliyor. Verdiği ifadeler çöküş trendinde, yöneliminde olmakla birlikte hala ihtişamını koruduğunu gösteriyor. İlhanlar 1350'lerde tarih sahnesinden çekilince tamamen Karamanoğullarıyla Osmanlı arasında bir çatışma alanına dönüşüyor. Birinci Murat, Yıldırım Beyazıt buraları birkaç kere fethediyorlar. Şimdi çok ilginçtir bu arkadaşlar. Kısa vadede kayıp gibi gözükse de mesela diyelim ki Karamanoğulları Bursa'ya ele geçirdiğinde yaptıkları ilk şey sadece halkı değil türbeleri bile yok ediyorlar biliyorsunuz. Sultanların türbeleri bile. Ama Osmanlılar 1. Murat Beyazıt orayı ele geçirdiğinde halka dokunmuyorlar. Çünkü aynı halk. Sadece din aynı değil. Dil de aynı. Dolayısıyla halka hiç zarar verilmiyor.
1402 Ankara Savaşı'ndan sonra malum Karaman Beyliği tekrar diriliyor. Fakat Çelebi Mehmet 2. Murat dönemi tekrar bazı sıkıntılar oluyor. Fatih Sultan Mehmet'le birlikte Osmanlı coğrafyasına 1462'de katılıyor ve bir beylerbeylik merkezi haline geliyor. Son döneme kadar o merkezlik devam ediyor. Osmanlı yönetimini oradaki halka alıştırmak kolay değil. Aynı dili konuşsanız bile, değil mi? Şimdi diyelim ki Azerbaycan Türkiye'ye geçirse, Türkiye Azerbaycan'a geçirse zannediyor musunuz ki siz aynı dili konuşuyoruz, Oğuzuz, bu işler çok kolay olacak? Öyle bir şey yok. Çünkü siyasi kimlik, politik mensubiyetler bazen dil ve dil mensubiyetlerin önüne geçer. Başka türlü devlet olamazsınız çünkü. Buradaki halk neticede Selçuklu Devleti'nin varisi olma münasebetiyle o psikolojik durumu kolay kolay üzerinden atamıyorlar. Ama Sultan Cem biliyorsunuz iyi bir Türkmendir. Türkmen geleneklerini çok önemseyen bir şehzadedir Osmanlılar'da. Sultan Cem 7 yıl burada valilik yapıyor ve Osmanlı idaresine halkı alıştırıyor. Bunun da nimetini görüyor çünkü kardeşi Beyazıt, 2. Beyazıt'la savaşında Konya halkı Sultan Cem'i destekliyor. Tabii yanlış at oynayınca bedelini de ağır ödüyor. Böyledir. İnsan. Şimdi tüm bu anlattıklarımıza rağmen Konya Anadolu'daki birkaç şehirle birlikte tipik bir Türk İslam şehridir. Özellikle Yavuz ve Kanuni döneminde bunu kazanıyor. Celaliler döneminde bir isyan hareketi içerisinde sıkıntı yaşıyor. 1720'de Ayanlar çatışması var. Büyük aileler birbirine giriyorlar. 1832'de Kavalalı Mehmet Ali Paşa'nın oğlu İbrahim Paşa tarafından ele geçiriliyor. Birinci Dünya Savaşı'ndan cepheden uzak olmasına rağmen çok ciddi etkileniyor. Özellikle Büyük Taarruz'da bir üs olarak İstiklal Harbi'nde önemli katkıları var. Cumhuriyet döneminde il merkezi haline getiriliyor ve bugün hepiniz bildiğiniz gibi Türkiye'deki hem siyasi hem ekonomik hem de dini yaşamda önemli olan bir şehirdir. Herhangi bir ilimiz değildir Konya. Fakat şöyle genel olarak baktığımızda Konya'nın kimliği büyük oranda Selçuklu kimliğidir. Oraya gittiğiniz zaman eserleri gördüğünüz zaman bunu açıkça müşahede ediyorsunuz. Camiler, hamamlar, medreseler, o hanlar, imaretler hepsini bir araya getirdiğinizde mescitler bir Selçuklu Türk kimliğinin baskın olduğunu görürsünüz. Osmanlılar döneminde çok büyük büyüme göstermemekle birlikte nüfusu ve mahalle sayısı devamlı artıyor. Ortalama 20-30 bin kişilik bir nüfusu hep muhafaza ediyor. O dönemin şartlarında fena değil.
17. yüzyılda bir sanayi üretim merkezi ve pazarı haline geliyor. Ve bu da oradaki hem imarı, mahalleleri, nüfusu artırıyor. Kısaca söylersek, Türklerin eline geçtikten itibaren 20. yüzyıla kadar Konya Selçuklu geleneklerini koruyor. O kadar önemlidir ki Konya, sultanlar, Osmanlı sultanları doğuya sefer yaptıklarında mutlaka Konya'yı ziyaret eder. Yavuz, Kanuni, efendim 2. Selim, 3. Murat, kimse bu. 4. Murat Bağdat seferini yaptığı zaman muhakkak Konya'ya uğrarlar. Konya büyük şehirlerden kabul edilir Osmanlılar'da. Muhakkak Mevlana Türbesi ziyaret edilir. Hatta 4. Murat için anlatılır. Dalgınlık esnasında atla giriyor o bölgeye. Ahmedek denilen bölgeye müthiş bir fırça yiyor. Bizzat devlet adamlarından, yani bu yaptığın edebe sığmaz. Özür dileyip hemen atından iniyor. Bu yani müthiş bir saygı görülüyor. Sadece mensupları tarafından değil, devlet. Çünkü Mevlevilik arkadaşlar, yeri gelmişken söyleyeyim, aristokrat bir tarikattır. Halkla fazla uğraşmaz. Bu bir tercih meselesi değil. Uğraşı alanı halkın üstünde. Sanat, müzik, değil mi? Şiir, Farsça alt tabakalarda yapılacak bir iş değil neticede. Elbette onların da buna yönelik bir tercih olabilir. Kuruluş itibariyle Mevlana öyle basit bir derviş değil. Büyük bir medrese alimi, bir müderris, bir kadı. Oradan o geleneğe geçiyor. Dolayısıyla Mevlevi tarikatı hep bir elitist tarikat olmuştur tarih boyunca. Halkla fazla itibarı, fazla şey yoktur, irtibatı yok. Evet. Şimdi bu kısaca özetlediğimiz şeye bakınca, şimdi Konya'nın siyasi, kültürel, tarihi kısa özeti bu. Gelelim Konya'nın bizim için ne ifade ettiği. Şimdi burada tabii Konyalı alimler değil konumuz. Konya her zaman ilim adamı üretmiştir. Her zaman bazılarını işaret edeceğim ama burada bizim dikkat etmemiz gereken Konya'nın İslam medeniyeti için ve küçük ölçekte de Türk medeniyeti için ne ifade ettiğidir. Bu ifade özellikle tecessüm etmiş halini 1250 ile 1400 arasında kazanır. Yani bu 150 yıllık dönem çok önemlidir. Konya'yı bir havza olarak ve Konya'nın etrafını da tabii dikkate alıyoruz, göz önünde bulunduruyoruz. Sadece Türk medeniyeti için değil, Selçuklu Osmanlı Cumhuriyet çizgisi için değil, genel olarak İslam medeniyeti için rolünü, belirleyici rolünü, şekil verici rolünü bu tarihlerde oynamıştır.
Ya, başta söylediğim gibi Konya derken sadece Konya'yı düşünmeyin. Kayseri'yi, Sivas'ı, Tokat'ı, Malatya'yı, Kırşehir'i, çünkü bunlar o dönemin küçük ölçekli kültür havzaları. Bazen mesela Sivas öne çıkıyor, bazen Tokat öne çıkıyor. Biraz oraya gelen isimlerle alakalı, oraya yapılan yatırımlarla alakalı. Çünkü Anadolu'nun çok enteresan bir yapısı var. Beylikler olarak kuruluyor, sonra Selçuklu Devleti kuruluyor, sonra yıkılışta da tekrar beyliklere dönüyor.
Kayseri, Tokat, Sivas, Kayşehir.
Dolayısıyla iki dönem beylik dönemi vardır. Kuruluşta beylikler, sonra tek bir devlet Anadolu Selçuklu Devleti, sonra tekrar beylikler. Şimdi bu hem dezavantaj, politik olarak dezavantaj. Çünkü siyasi entite parçalanmış ama ekonomik ve kültürel açıdan çok verimli. Niye? Her beylik kendi beyliğini, kendi hükümranlık alanını imar ettiği için inanılmaz derecede Anadolu'da medrese, cami, hamam, han, neyse mimari eserler, yollar inşasını mümkün kılıyor. Bu da Anadolu'daki kültürel hareketliliği, verimliliği artırıyor. Şimdi neyse bunu geçelim. Konya nedir? Konya bir terkiptir arkadaşlar. Bu çok önemli bir şey. Her terkip bir özgünlük içerir ve bir üst uzaya taşır kültürü. Her zaman söylediğim bir şey var. Yalınlıkta, sadelikte bir numara çıkmaz. Kültürel başarılar, medeni başarılar terkip.